Elbette ki Cumhuriyetimizin kuruluşunun 102. yıl dönümü. Ayrıca Erbakan hocamızın da doğum günü olması hesabıyla apayrı bir öneme haizdir ve bu iki önemli günde Milli Gençlik Derneği'nin kurulmuş olması gerçekten ülkemiz, İslam alemi ve bütün dünya için hayırlara vesile olacaktır. Ve bu Milli Gençlik Derneği'nin tüm insanlığa çok büyük ve verimli hizmetler ortaya koyacağını da düşünüyoruz. Geçmişte Erbakan hocamız gençliğe çok önem veriyordu ve o gençlik elbette ki Türkiye'de daha sonra vücut buldu ve o kadrolar Türkiye'yi şahlandırma yoluna gittiler. İnşallah ikinci 40 yılda da bu gençlik omuzları üzerinde Türkiye'nin geleceği en iyi şekilde şekillenecektir.
İnsana yatırım, maneviyat dedi Sayın Genel Başkan, dürüstlükten bahsetti. Gençlerin, buradan çıkan gençlerin iktidara gideceğini ve yönetimde söz sahibi olacağını belirtti. Neler söylemek istersiniz?
Evet, tabii dijital bir dünyaya doğru gidiyoruz ve sosyal medya üzerinde de gördüğünüz üzerine artık yeni bir gençlik, yeni bir trend oluşuyor. Tabii bunun büyük sakıncalı yönleri de var. Bu gençliği yeniden şekillendirecek ve yeniden manevi ruhla teçhiz edecek olan bu tür kurumlara büyük önem düşmektedir. İnşallah buradan yetişecek nesiller yeni bir kavramla, yeni bir ruhla Türkiye'ye şekil verecektir. Biz Batı'nın bütün o tahribatlarını önleyebilecek yapının burada vücut bulacağını düşünüyoruz.
Teşekkürler.